Verdiğiniz randevuya istinaden İzmir'den Bahattin Beyler geldi efendim.
Buyur et içeriye. Buyursunlar buyursunlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız bakalım?
Sağ olun efendim, gayet iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Allah'a şükür iyiyim. Adetten sorayım ben de. İzmir'de havalar nasıl? Ne güzel şehirdir İzmir.
Memleketimizin her yeri, her karış toprağı güzel elbet. Ama haklısınız. İzmir bir başka güzel.
Bahattin Bey, arzu halinizi aldım, dosyanızı inceledim. Talim Terbiye Kurulu'na tetkikleri için sundum. Özel okul kurma isteğiniz komisyon tarafından münasip bulunup tasdiklendi. Ancak benim bir isteğim daha var.
Buyurun efendim.
Sizin mesuliyetinize aldığınız bu işi başaracağınıza inancım tam. Yalnızca gönderdiğiniz dosyayı değil, ben sizi de soruşturdum. Edindiğim bilgilerden üzüntümü giderecek bir öğretmen olduğunuzu anladım. Üzüntüm şudur. Senelerdir görüyorum ki veliler Türk okullarına rağbet etmiyor. Yabancıların açtığı okulları tercih ediyorlar. Alman, Amerikan, Fransız ve İtalyan okullarına çocuklarını kaydettiriyorlar. Bu nedenle size bir vazife veriyorum. Siz öyle bir okul kuracaksınız ki yabancı okullar öğrenci beklerken sizin açtığınız okulda kayıt için öğrenciler sıra bekleyecek.
Söz veriyorum efendim.
Bahattin Bey, bu milli bir vazifedir. Okul açma izninizi almanız için bir şartım daha var. Okulunuzun adını ben koymak istiyorum. Okulunuzun adı İzmir Özel Türk Koleji.
Şu anki hissiyatımı izah etmek çok güç. Sözlerinizden ve bana olan itimatınızdan şeref duydum. İzmir Özel Türk Koleji söz veriyorum istediğiniz gibi bir okul olacak. Siz benim idealimdeki okulu anlattınız. Türk Koleji adı sizin bana emanetiniz ve armağanınızdır.
Teşekkür ederim Bahattin Bey. Sizden de böyle bir cevap bekliyordum.
Halit Ziya Bey, sizden bir istirhamım olacak. Bu işi layıkıyla başarmam için bir süre veriniz. İzmir Özel Türk Koleji'nin tam manasıyla istediğiniz gibi bir okul olması için takdir edersiniz ki zamana ihtiyaç olacak. Bu zamanı da 10-15 sene olarak planlamıştım zaten.
Haklısınız. 15 sene makul bir süredir. 15 sene sonrasını şimdiden tasavvur edebiliyorum. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.
Şüpheniz olmasın efendim. Tekrar teşekkür ederim.
Hummalı çalışmalar sonucunda 15 Kasım 1950 tarihinde okul açılacaktı. Açılışın İzmir'de ses getirmesini arzu ediyordu. Öncelikle açacağı okulun bir marşı olmalıydı. Kasım'ın 14'üydü. Önünde 24 saatten az bir zaman kalmıştı. Ancak Bahattin Bey kararını vermişti. Odasına müzik öğretmeni Dündar Alpman Bey'i çağırdı.
Müzik öğretmenimiz Dündar Bey dışarıda.
Buyur et.
Gelin Dündar Bey, buyurun. Görüyorsunuz tatlı bir telaş içindeyiz. Sizden bir istirhamım olacak.
Baş üstüne hocam. Estağfurullah.
Dündar Bey, sizden bir okul marşı bestelemenizi rica ediyorum.
Seve seve hocam. Elimden geleni yapacağımdan emin olabilirsiniz. Ne zaman hazır olsun?
Yarın.
Yarın mı? Ama hocam, yani hayır diyemem ama nasıl olacak?
Ankara Musiki Muallim Mektebi'nden yetişmiş müzik hocası Dündar Alpman başarır bunu.
Peki hocam. Hocam, odanızdan çıktım ama nasıl çıktığımı hatırlayamıyorum. Bazı melodiler uçuşuyor ama söz gelmiyor. Biliyorsunuz, Bayraklı'da oturuyorum. Bir ara Alsancak Garı'nda olduğumu fark ettim. Aklıma iki mısra geldi. Hemencecik bir ağacın dibine oturup not ettim. Sonra eve kapandım. Okul marşımızın sözlerini ve bestesini yazdım. Müsaade buyurursanız takdim edeyim.
Buyurun hocam.
En hakiki mürşit ilimdir bize. Yüce Atatürk'ün izindeyiz biz. Hepimiz bağlıyız vazifemize. Yaşasın, var olsun Türk Kolejimiz. Ey vatan, ey millet, sen güven bize. Yarına hazırız, hazırız size.
Fevkalade, fevkalade. Elinize sağlık. Kutlarım Dündar Hocam.
Talebeler melodisini çalışıyorlar. Bir saat sonra dinleyebilirsiniz hocam.
Başaracağınızdan eminim. Tekrar teşekkür ederim.
15 Kasım 1950 tarihinde Talat Paşa Bulvar 23 numaralı binada İzmir'in ve Türk gençlerinin hizmetine açılan Özel Türk Koleji, kısa bir süre sonra yapılan ve sürekli artan öğrenci kayıtlarıyla bina olarak yetersiz kalmaya başlamıştı. Bahattin Bey ciddi bir arayış içindeydi. Yüzlerce değil binlerce öğrenciyi barındırabilecek, çevre olarak da büyümeye müsait bir yer. Ancak bir türlü bulamıyordu bu yeri. Sancılı bir süreç yaşanırken Ziraat Bankası Müdürü Kemal San'ın hocamızı ziyaret etmesiyle yeşerecekti yepyeni umutlar.
İşte böyle Kemal, sıkıntı büyük. Her geçen gün anne babaların ilgisi artıyor. Daha geniş, daha müsait bir yere ihtiyaç duyuyorum.
Ziyaretimin sebeplerinden bir tanesi de bu. Eğer şartlı oluşursa tam istediğin gibi bir yer buldum.
Neresi? Nerede bu mekan?
Heyecanını görebiliyorum. İdeallerin gerçekten çok büyük. Bu idealleri karşılayacak yerde Göztepe'de. Yalnız bu işi gerçekleştirebilmen için İstanbul'a kadar gitmen gerekecek.
Söyle artık Kemal, neresi? Hangi yerden söz ediyorsun?
Göztepe'deki Uşakizadelerin köşkünü İngiliz konsolosluğu boşaltıyor. Orası tam istediğin gibi bir yer.
Bir rüyanın içindeyim sanki. Ne diyorsun Kemal? Mustafa Kemal'in karargah olarak kullandığı, evlendiği köşkten söz ediyorsun. Latife Hanım'dan bahsediyorsun.
Aynen öyle. Ben Latife Hanım'ı arar, senin için kendisinden randevu alırım. Okul olarak kullanmak üzere köşkü kiralamak istediğini arz ederim.
Bu teklif Bahattin Bey'in düşlerinin ötesindeydi. Atatürk'ün karargahında, Uşakizade Köşkü'nde Atatürkçü gençler yetiştirmek, orayı ilim irfan yuvası olarak kullanmak, hayal bile etmediği imkan bir adım ötesindeydi. Ancak bunun için derhal hazırlanıp İstanbul'a, Ayaspaşa'ya Latife Hanım'a gitmeliydi. Atatürk'ün eşiyle görüşüp konuşmak ürkütüyordu paşamızı. Her şey mükemmel olmalıydı. Kemal Bey Uşakizadelerin umumi vekiliydi. Bahattin Bey'in planlarını Latife Hanım'a anlatınca ailenin diğer fertleri köşkün okul olarak kiralanmasını uygun bulmuşlardı. Ancak Latife Hanım anılarını emanet edeceği kişiyi görmek istemişti.
Ben de gülü çektim eskiden, yanıyor hayatım bu sevgiden. Anladım ki bir aşka bedel, gençliğim elimden gider. Ölümde ben geldim neresi, yar oldu bu kimse size. En nihayet düşüp can benim, yüzündeki yeşil ize. Sarmadım sana belden, geçmedi bu evvelden. Bir hazin maceranı vurdular elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa viran bir diyar oldu. Mazi kalbimde bir yarıdır, bahtı saçlarımın karıdır. Beni zaman zaman ağlatan, işte bu hazin hatıradır. Ne bu hüzünle unuttu beni, ne bu hasretle unuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o kadın da unuttu beni. Sarmadım sana belden, geçmedi bu evvelden. Bir hazin maceranı vurdular elden. Başkasına yar oldu, eller bahtiyar oldu. Gönlüm hep baştan başa viran bir diyar oldu.
Randevuya kiraladığı Mercedes marka otomobil ve üniformalı şoförüyle gitti. Ayazpaşa'da köşkün önünde durdular. Şoför kapıyı açtı. Bahattin Bey arabadan indi. Her zamanki gibi pırıl pırıldı. Köşke baktı. Köşkün hizmetkarı hocamızı içeri buyur etti.
Hoş geldiniz. Bahattin Tatış Bey olmalısınız.
Evet Latife Hanım. Randevunuz için, sizinle görüşme bahtiyarlığını bana lütfettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sebebi ziyaretinizi biliyorum. Tetkiklerim neticesinde hakkınızda edindiğim malumat müsbet. Mustafa Kemal'in izinde yürüyeceğinizden, memleketin refahı için çalışacağınızdan şüphem yok.
Memlekete hizmet her türlü gayenin fevkindedir. Bu hizmet benim vatana olan borcumdur.
Bahattin Bey, köşkte açılacak olan okul Mustafa Kemal Paşa'nın ruhunu şad edecektir. Sizin Atatürk'e layık nesiller yetiştireceğinize kanaat getirdim. Köşkün size kiralanmasını uygun buluyorum. Umumi vekilim Kemal Bey gerekli işlemleri başlatacaktır.
Çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Mustafa Kemal'in evinde Mustafa Kemaller yetiştirmek benim için en büyük bahtiyarlık.
Allah muvaffak etsin. Yolunuz açık olsun. Okulunuzdan her daim haberdar olacağım.
Ziya Bey'den sonra Latife Hanım'a da bir söz vermiş olmanın sorumluluğu ve bu sorumluluktan duyduğu mutluluğu da yüreğinde taşıyarak İzmir'e döndü. Günlerinin tamamını köşkte geçiriyor, okulu hazırlıyor ve sanki bir yerlerden Mustafa Kemal onu izliyormuş gibi hissediyordu. İzmir'e bir okul değil, bir anıt eser bırakma vakti gelmişti. Bahattin Bey'in ideali sıradan bir özel okul kurmak değil, bir eğitim abidesi yaratmaktı. Ancak büyük hayaller gerçekleşirken sancıları da büyük oluyordu. Henüz birinci yılındayken ülkenin de içinde bulunduğu günlerin etkisiyle ekonomik sıkıntılar aşılması gereken bir dağ gibi hocamızın önüne yığılmıştı. Bu da elbet aşılacaktı. Ama nasıl?
Öyle mezunlar yetiştirelim ki Türk tarihine erişilemez başarılar tescil ettirsinler. Bilimin, sanatın muteber isimleri olsunlar. Ülke kalkınmasının öncüsü, milletin gururu olsunlar. Bunu gerçekleştirmemiz için başarısızlığa asla müsaade etmeyiniz. Başarısız talebenin kaydını derhal siliniz.
Sayın hocam, önümüze koyduğumuz hedeflere ulaşmak ve muvaffak olmak bizim en önemli gayemiz. Ancak şöyle bir tereddütüm var. Çocuklarını özel okula kaydettiren velilerimizin gayesi diploma almak.
Hayır efendim, hayır. Çalışmadan, yorulmadan, hak etmeden kimse diploma almayacak.
Peki veliler bu nedenle bizi tercih etmezse?
Bilakis hepiniz şahit olacaksınız ki bu farkımız velilerin tercih sebebi olacak.
Peki hocam, müsaadenizle ben vazifemin başına döneyim.
Müdür yardımcım çok da haksız değil. Ya veliler bizi bu sebepten tercih etmezse? Ama o zaman ne farkımız kalır diploma satan özel okullardan? Kaydı silinen öğrenciler okul bütçesini sarsacak. Ya öğretmenlerin maaşlarını ödeyemezsem? Ama böyle de eli kolu bağlı duramam. Kayıt döneminin başlamasına epey vakit var. Mutlaka bir çare bulmalıyım. Mutlaka.
Deniz ve mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk ettin? Bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Deniz ve mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk ettin? Bırakıp beni gittin. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle, sen oldun bunlara sebep. Mehtap dedi gördü olanı, benim de erkek kolu. Deniz güldü halime, bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine. Bu akşam çok efkarlıyım, kalbim neden kan ağlıyor, bunu bir bilsen sevgilim. Güneş solgun gündüz gece, içimde sen bir bilmece, yağmur ıslatıyor. Sensiz Sensiz içim, gözyaşlarım yağmur gibi yanağımı ıslatıyor. Kollarım bekliyor seni, öpsem öpsem ellerini, yine de sana hasretim. Dudaklarımda bir ateş, avuçlarımda alevsin. Sensiz yalnız, sensiz içim, ilahımsın, sevgilimsin, sen benim her şeyimsin. Dudaklarımda bir ateş, avuçlarımda alevsin. Sensiz yalnız, sensiz içim, ilahımsın, sevgilimsin, sen benim her şeyimsin. Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam. Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam.
Tatile girmeden önce ne güzeldi bu bahçe. Öğretmenler, talebeler, okul öğrencileriyle güzel. Bahçe böyle bomboşken, bomboş, bomboş bir bahçe. Neden olmasın? Yerim hazır işte. Akşamları bu boş bahçeyi yazlık sinema olarak değerlendiririm. İzmirli'ye de bir katkı sağlamış olurum.
Yazlık sinema için derhal izin ruhsatı alınır, bir film makinesi kiralanır ve yaz boyunca her akşam sinemaya gelenlerle o boş bahçe dolar, taşar. İşte böyle, böyle aşılır hocamızın önünde duran büyük engel.
Değerli konuklarımız, ödüllerimizin takdimlerinin arasında okulumuzun kuruluşundaki önemli anlardan dördünü bize canlandıran İzmir Özel Türk Koleji Bahattin Tatış Kampüsü Anadolu ve Fen Lisesi öğrencilerimize bu canlandırmaların metinlerini yazan edebiyat öğretmenimiz Sayın Kurtuluş Argüden'e, Edebiyat Bölüm Başkanımız Sayın Reyhan Özmen'e ve metinlerin sahnelenmesini sağlayan Devlet Opera ve Balesi'nin rejisörlüğünü yapan, aynı zamanda 1994 yılı mezunumuz Sayın Yiğit Günsoy'a teşekkür ediyoruz. Ve sırasıyla arkadaşlarımızı tekrar huzurlarınıza davet edelim.
Anlatıcımız Dilara Güreşçi.
Oyuncularımızdan Mert Pacar,
Görkem Deniz Çizmeci,
Utku Akpınar,
Ardahan Arda,
Egemen Uslu
Cemre Korkmaz,
ve Kaya Kapağan.
Sanatçılarımız Ilgın Kalın,
2015 yılı mezunumuz Selin Dağyaran,
Evren Işık,
ve Tevfik Rodos.
Değerli konuklarımız, şimdi bu gecede ödül alan tüm konuklarımızı, seçici kurul üyelerini, ödül veren değerli konuklarımızı, Sayın Genel Müdürümüzü ve Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Hep birlikte bu anlamlı geceyi ölümsüzleştirmek adına bir toplu fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz. Öğrencilerimizi de mi aşağıya alalım?